Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Bugün yine 5 soru programıyla karşınızdayız. Yanımızda, karşımda çok değerli bir konuğumuz var. Kuşadası Belediye Meclisi'nde ikinci dönemi birçok komisyonda görev aldı ve bunları başarıyla tamamladı. Aslında ona çekirdekten siyasetçi diyebiliriz. Efe Berberoğlu yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gül. Teşekkürler. Nasıl?
Nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Sizi ağırlamak büyük bir keyif.
Sağ olun.
Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumla başlayayım istersen.
Tabii.
Kuşadası'nda veya herhangi bir belediye meclisinde neden meclis üyesi olmak istenir? Sizin bu konudaki isteğiniz neydi? Neden belediye meclis üyesi olmak istediniz?
Neden istedim ya da neden istenilir? Tabii herkes yaşadığı yere bir şeyler yapmak ister. Hizmet etmek ister. Yaşadığı yerin insanına faydası olsun. İşte insana bir nebze dokunabilsin. Ya da yaşadığı yeri kendi vizyonuna göre bir şeyler katabilsin ister. Ben de doğduğum, büyüdüğüm memleketimde en azından taşın altına elimi koyup kendi vizyonuma uygun düzgün işler yapıp memleketimize bir şeyler hizmet katmak, memleketimizin insanına bir şeyler katabilmek için meclis üyesi adayı oldum. Sağ olsun partim ve belediye başkanım bu göreve layık gördü. Bu ikinci dönemimiz. Birlikte uyumlu bir şekilde çalışıyoruz.
Çok teşekkürler. Peki belediye meclisinde bu ikinci döneminiz.
Evet.
İlk döneminizde hedefiniz neydi? Yapabildikleriniz neler? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
İlk dönemimizde tabii göreve gelir gelmez aksaklık gördüğümüz birçok şeye hemen dokunmak istedik. Aslında çok hızlı bir giriş yaptık döneme. Hemen işte uzun süredir yatırım almadığını düşündüğümüz turistik çarşılara eğildik. Bir düzensizlik vardı. O düzene hemen dokunduk. İşte sıfır işgaliye gibi birçok şeylerle. Çünkü bizim turistik çarşılarımız Kuşadası'nın göz bebeği. Turist yurt dışından geldiğinde ilk karşılaştığı yerler. İlk hemen turistik çarşılara girdik. Düzenini sağladık, yatırımını yaptık. Çiçek gibi işte Grand Pazar, Orient Pazar, Sağlık Caddesi, Barbaros Hayrettin Paşa Caddesi, Balıkhane Meydanı, ilk oraları düzelttik. Daha sonra malum ekonomik şartlar ortada.
ülkemizde.
Bir pandemi dönemi yaşadınız.
Evet, pandemi dönemi yaşadık. Deprem yaşadık. Daha sonra da ekonomik şartların bozukluğundan dolayı biraz sosyal projelere yöneldik. İşte çocuklar için, aileler için, işte süt yardımı olsun, beslenme çantası yardımı olsun. Bir süre insanların daha nasıl rahat ettirebiliriz, ekonomisine daha nasıl daha faydalı olabiliriz? Onları yaptık. Memleketimizi yurt dışında güzel temsil ettiğimizi düşünüyorum. Festivaller düzenledik. Altın Güvercin Festivali bir süredir durmuştu. Onu tekrar canlandırdık. Sokak Festivali diye bir festival başlattık ki çok ciddi bir talep gördü. Bundan sonra da ikinci döneme başladık. Daha projelerimiz çok.
Tanıtıma da büyük önem verdiniz bu arada.
Evet.
Tam bu aşamada aslında şunu sormak istiyorum. Kruvaziyer turizmi açısından Kuşadası'nın önemli bir yeri var kruvaziyer turizminde.
Tabii.
Uluslararası tanıtım çalışmaları ya da işbirlikleri konusunda senin vizyonun nedir? Önerin nedir?
Tabii kruvaziyer turizmi Kuşadası aslında Türkiye'nin amiral gemisi.
Bunları da alalım.
İstanbul'la beraber en çok turistin girdiği, en çok dövizin girdiği liman Kuşadası Limanı. Biz Kuşadası Limanı'nı ve Kuşadası'nı tanıtmak için birçok ülkede fuarlara katıldık. Mesela Miami Kruvaziyer Fuarı'na daha önce katılmamış başkanımızla beraber gittik. Ekip arkadaşlarımızla birlikte. Orada kruvaziyerle alakalı önemli firma sahipleri, gemi sahipleri, acenta sahipleriyle birebir iletişimde bulunduk. Hatta insanlar şaşırdı. İlk defa bir belediye yönetimi bizle doğrudan iletişime geçiyor dedi. Kuşadası'nı anlatabildiğimiz kadar anlattık ve gemi limanıyla da iletişim halindeyiz, liman şirketiyle. Bu kruvaziyer turizmine yaptığımız tanıtımlardan dolayı olumlu dönüş aldıklarını söylüyorlar. Biz de bundan çok mutluyuz.
İnşallah çok güzel olacak. Peki Kuşadası turistik yer olarak hep anılıyor. Bu da bizi 6 aya sıkıştırıyor gibi görünüyor ama turizmi Kuşadası'nda 12'ye yayabilmek için sence neler yapılmalı?
Evet. Yani öncelikle biliyorsun kongre merkezi var. Ama bir türlü faaliyete geçirilemedi. Çok büyük bir yatırım orada atıl bir şekilde duruyor.
Atıl.
İlk önce onun bir faaliyete geçirilmesi lazım. Çünkü artık insanlar kongre turizmi, fuar, hep bazı aynı yerlere gitmekten insanlar da sıkıldı. Aslında yeni yerler istiyorlar. Kuşadası bu konuda bir şans elde edebilir ama şanssızlığımız yıllardır hiç kullanılmamış bir tesis orada. Onu faaliyete geçirilmesi lazım.
Sağlık turizmi hareketlendi. Ben de aynı zamanda da otelci olarak kışın da buraya işte diş tedavisi, obezite tedavisi, saç tedavisi için gelen turistler var. Sağlık turizme biraz daha ağırlık verilmesi lazım ama bunun için de bir sıkıntımız İzmir Havalimanı'nın yeterli sayıda sefer düzenlenmiyor olması. Orada biraz devletimiz katkı sağlar, sefer sayısını, havalimanının kullanımını arttırabilirse. Çünkü gelmek isteyen var, duyuyoruz. Sağlıkçı arkadaşlarımız var, firma sahipleri. Gelmek isteyen var ama sefer sayısından yakınıyorlar. Bu bir artı sağlayabilir. Spor turizmi bizim çok güzel bir mevsimimiz var. Aslında yazı yaz, kışı kış. Ama böyle aşırı çok yoğun bir kış değil. Tam spora uygun, oksijenin bol bir memleketimiz var. Spor tesisleriyle işte devre arası kamp turizmini Kuşadası'na çekebiliriz.
Evet, bildiğin gibi programımız 5 sorudan oluşuyor.
Evet.
Son sorumu sormak istiyorum şimdi. Kuşadası'nda hepimizin de bildiği gibi aslında gençlere yönelik yatırımlar var ama sen bunu yeterli buluyor musun? Bu konuda herhangi bir fikrin var mı?
Valla çok genç bir nüfusumuz var. Kuşadası genç bir kitleye sahip. Ve Kuşadası'na göç eden dijital göçmenler var. Bunlar hep genç. Onlarla alakalı tabii ki yatırımlarımız var. Devam ediyor. Mesela bir istasyon Kuşadası yaptık biliyorsun. Gençler orada eğitim alıyor. Gelip kendileri çalışabiliyorlar. Bayağı da ilgi görüyor. Bir Campinova projemiz var. Dijital göçmenler için. Artık home office uzaktan, işte pandemiyle birlikte uzaktan çalışma bir moda haline geldi. Bunları daha çok gençler yapıyorlar. Onların Kuşadası'na gelmesi, bu şekilde burada bir çalışma ortamı sağlanması da keyifli oldu, güzel oldu. Bir tenis kulübü yaptık. Gençler çok ilgi gösteriyor. Ve her gün dolu. Devamlı aklımıza bir şeyler geldikçe bir vizyon katmak adına, gençlere bir fayda sunmak adına projeler yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz.
Programımıza katıldığın için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Programımızı seni ağırlamak gerçekten büyük bir gururdu bizim için de. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda 5 soruda karşınızdaydık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.